Siyasette yumruklar konuştu. Son kurban Özgür Özel. Geçtiğimiz günlerde C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Sırrı Süreyya Önder'in cenazesinde altmış altı yaşındaki bir şahsın yumruklu saldırısına uğradı. Güvenlik güçleri araya girerek ciddi bir yaralanmanın önüne geçti. Ama bu olay Türk siyasetinin karanlık yüzünü yeniden hatırlattı. Peki bu ilk miydi? Hayır. Gelin geçmişe birlikte bakalım. bin dokuz yüz yetmiş beş Süleyman Demirel Başbakanlık merdivenlerinde yumruklandı. Saldırgan hapse girdi. Yıllar sonra arkasında başka ilişkiler olduğu iddia edildi. bin dokuz yüz doksan altı Mesut Yılmaz Budapeşte'de otel lobisinde hedef alındı. Saldırgan yurt dışında yakalandı, işlem başlatıldı. iki bin on Ahmet Türk Samsun Adliyesi önünde feci şekilde darp edildi. Burnu ve dişleri kırıldı, cezalar caydırıcı olmadı. iki bin on dokuz Kemal Kılıçdaroğlu bir şehit cenazesinde linç girişimiyle karşı karşıya kaldı. Yumruk darbesiyle başladı, olaylar büyüdü. Saldırgan ceza aldı ama hükmün açıklanması ertelendi. Hepsi farklı liderler, farklı yıllar. Ama ortak bir gerçek var. Türkiye'de siyaset zaman zaman şiddetin gölgesinde kaldı. Fikirlerin yarışması gereken yerde yumruklar konuşuyorsa sorun nerede?